Bir dakika, bir dakika. M K C Barca. Beni duyuyor musunuz? Tuzak! Çekilin oradan. Bu profil deniz yoluyla kaçamaz. Ekrem'in babası boğularak ölmüş. Baba ölürken Ekrem de teknede küçük. Suçluluk duygusu, fobi. Bu adam denize çıkmaz. Barca, M K C beni duyuyor musunuz? Kaçın oradan, tuzak diyorum.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bu havada denize çıkılmaz. Hava üç günden beri böyle, yeni patlamadı.
Oğlum Haziran'da olsak bile bu havada var ya, bırak Yunanistan'ı Üsküdar'a bile gidemezsin. Bu tuzak.
Komiserim! Komiserim! Komiserim!
O Naim'in kafasına ben sıkacağım. Ben onun kemiklerini kıracağım.
Komiserim! Komiserim iyi misiniz? Komiserim iyi misiniz?
Ya yok bir şey, yok lan bir şey.
Ah. Tuzakmış ha?
Poyrazköy kulübede patlama. Tekrar ediyorum. Poyrazköy kulübede patlama. Operasyonel birimler kulübenin çok yakınındaydı. Muhtemel yaralılar.
Barca? Barca iyi misin? Duyuyor musun beni? Arya, ah senle bir kez zulanızı bulmuştum. Bütün her şeyi yakmıştım kardeşim. Şimdi itiraf ediyorum, kusura bakma.
Konuş lan konuş, sabaha kadar konuş. Duymuyor kulaklarım. Sabaha kadar konuşabilirsin.
Öyle işte.
Ah. İyi geldi lan.
Senden daha iyiyim. Harika. Barca çok kötü bir polis. Hadi gel cowboy.
Saffet sen benimle gel. Hadi. Hadi hadi. Geçemeyecek mi?
Hadi Asiye gel. Amiri arayalım hadi.
Müdürüm tuzak varmış ama merak etmeyin, herkes iyi. Şimdi birime dönüyoruz.
Aferin oğlum. Hadi geçmiş olsun. Çok şükür kimseye bir şey olmamış. Aferin sana Beyla. Tuzağı bildin.
Bildim de ne işe yaradı. Sesimi duyuramadım ki. Komiserlerimiz beni pek ciddiye almıyor.
Onlar seni değil, telsizi ciddiye almıyor kızım.
Ekrem daha fazla kaçamayacağını farkında. Zinciri kırmak için elinden ne geliyorsa yapacak. Ve şu an etrafındaki zincir sizsiniz. M K C, Barca ve siz. Bence bu ara daha iyi korunsanız iyi olur.
Keşke yüreğin yetse de karşımıza çıkabilse. Aferin Ela. Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.